Böyle Samatyalı bir abimiz vardı, yaşlı Ermeni. Onun anlatısı. Yani şey, bunlar üç tane e, genç böyle akşam şarapları alıyorlar, sandala biniyorlar. O arada sandala da binerken tabii türküleri de söylüyorlar. Şarkılar, türküler. Fakat sandal gidiyor. O arada hiç de farkında değiller. Sandal şeye doğru geliyor. Dolmabahçe Sarayı'na doğru. Atatürk arkadaşları oturmuş böyle tabii bahçede falan. Diyor ki Atatürk, git bakalım diyor, bu sıpalar kimler diyor böyle bu saatte diyor böyle şey söylüyorlar. Şarkılar, türküler falan, tamam.
Gürültülü gürültülü.
Getirin bakalım. Bu geliyorlar tabii şey askerler, şey çekiyorlar sandalı e, Dolmabahçe'nin önüne. Ondan sonra buraya çıkıyor tabii Atatürk'ü görünce tir tir titremeye başlıyorlar. Tamam mı böyle gençler falan böyle. Atatürk diyor ki ulan gel bakalım diyor burada. Ne yapıyordunuz diyor. Tamam mı? Ama bir şey yapmıyorduk falan böyle. Korkmayın diyor. Korkmayın diyor. Ne korkuyorsunuz diyor. Yalnız diyor bir şey istiyorum diyor. Oturun buraya bakalım. Şu sandalda söylediğiniz türküyü burada söyleyin bakalım.
Ey canım ya.
Tamam mı? Türküyü burada söyleyin diyor. Ondan sonra bunlar tabii şey olarak hani utanan, sıkılan falan söylemeye başlıyorlar.
Tereddüt.
Sonra Atatürk şey diyor ki,
Ben çok özür dilerim Osman Beyciğim.
Bir dakika, bir dakika abi. Bir saniye kesme.
sonra Atatürk diyor ki ya böyle bu diyor haytaları, aynı bak hayta kelimesi. Bu haytaları diyor arabaya alıyorsun diyor. Evlerine bırakıyorsunuz diyor. Bunların diyor kayın da diyor burada bağırıyorsunuz diyor. Sabahleyin Samatya kıyısına götürüp bırakıyorsunuz diyor. O nasıl biliyor musun?
Evet.
O anıyı hep böyle anlattıkları zaman gözlerinde yaş akar.
Ah canlarım.
Nasıl özel ilgilenmiş.
Peki. Bir fotoğraf olacak ee,
Evet.
Tamam.
arkadaşım.
Osman Bey Aktüel Gazete.
Osman Bey tanıyorum ben ya. Onu kim tanımaz ki? Ya, emekli oldu adam.